Hepinize selam dostlar, ben Bedirhan. Nasılsınız, iyi misiniz bana sorarsanız ben çok iyiyim ve karşınızda gördüğünüz gibi Kaiju No 9 seti var arkadaşlar. Şimdi ben bunu size nasıl çıkardığımı söylemek istiyorum. Biraz trajikomik olacak ama çok heyecanlandığım için bunu direkt kayıt alıp size göstermek istedim. Görüyorsunuz şu an Kaiju No 9 seti yazıyor ya, tamam mı dedim. Bakın arkadaşlar şu an 0 ucu yazıyor burada, bakın. Bak toplamda benim buradan kalan 10 tane vardı. Çünkü ne yaptım ben? Gittim, bu arada şunu da söyleyeceğim. Onun bir şey daha söyleyeceğim. Onu da beklerseniz çok süper olur bu arada. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sale kısmında, ödül yolu kısmında hani kajuların şeyi var ya. Hani kaju şeysi falan filan var. Ha, burada. Şimdi ben bunu aldım. Şimdi 10 tane benim şey vardı arkadaşlar. 10 tane çevirme hakkımız oluyor yani ücretsiz bir şekilde. Arkadaşlar ben bunu açtım, tamam mı? Toplamda 8 tane açtım, tamam mı arkadaşlar? 8 tane de bana 2 tane şu motordan verdi. Bak 2 tane şu motor geldi. Tamam mı? Bir tane de bu geldi ve ben buna tek attım. Yani Kaiju No 9 8'inde 0 UC'ye tek attım arkadaşlar. Aşırı hani aşırı biraz trajikomik, absürt bir şey ama tekrar da ya kayıt almak istedim. Ayrıyetten de destansı gösterişi az kaldı. Onun da videosu gelecek yakında arkadaşlar. Aşırı yani çok <laughs> sevindim. Umarım size böyle bir şeyle karşılaşırsınız arkadaşlar. Derken sonuncusunu açmak istiyorum. Ne yaptım ilk önce? Hatta 10. da bir tane vuralım. 10'uncumuz varken. Şimdi ne yaptım öncelikle söylemek istiyorum. Gittim ilk önce mesela totem yapmadım hiçbir şekilde tabii ama gittim öyle bir lucky spin attım. Motor Cross'tan bir tane açtım yani arabadan. Sonra şu seti çok beğendim. Bak bu set aşırı güzel, hoşuma gitti ama işte çok <laughs> fazla girmek istemedim bu sete. Yani sonra gelin buraya gelin bakayım, bak 0 UC gördüm. Açtım açtım açtım, sonra baktım iki kere bu geldi. Hatta iki kere bu geldiğinden dolayı bir tane 280 tane falan vardı bende. Bir şey oldu ve bu seti attı şimdi. Şey 257 para oldu bende. Şimdi acaba diyorum 257 parayı şimdi ne almak? Şimdi benim içimde normalde buggy değil de daha çok araba almak vardı. Çünkü ben de biliyorsunuz ki buggy'nin şey olan deseni var. Adını söyleyin. <laughs> Buggy'de benim dilimin ucunda <laughs> şey Firavun'un buggy'si var bende. Bu yüzden o daha güzel. Aslında bu setin başlığını alabilirim. Destansı gösterişi almak için daha çok yakın olabilir. Benim aslında şurada bir tane set vardı. Çok hoşuma gitmişti ama onu herhalde burada göremiyorum şu an. Bakıyoruz. Ya bu set değildi benim gördüm ya. Bu set miydi? Hatta gelin beraber bakalım. Lucky Spin'den buradan. Aynen bu setmiş ve bu set aşırı hoşuma gitti ama işte. Bir tek patates gibi arkadaşlar. Yani patates derken <laughs> şöyle patates 500 para istiyor. Şimdi acaba kafayı almak daha mantıklı çünkü gelin bakalım sizlerle beraber destansımıza. Şimdi ödül yolundan bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane destansımız gelecek buradan. Okey abi, tamam. Şu an bizim rankımız Elmas 2. Bir yandan rank kasıyoruz. Taş ve as olduğumuzda herhalde, neyse artık. Bize iki tane başlık verecek. Bir tane de set verecek, bir tane başlık. Yani toplam 2 destansı. Yani bunu 3 destansı olarak hesaplayabiliriz.
Şimdi Royal Pass'te de arkadaşlar burada bakıyoruz. İleri gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ve Royal Pass'te arkadaşlar sadece bir tane burada gördüğünüz gibi destansı toplam ama 4 tane destansı gelecek arkadaşlar. Ve bakalım 4 tane destansıya biz destansı gösterişi alabilecek miyiz yoksa alamayacak mıyız? Onun videosu da yakında gelir inşallah. Bakalım arkadaşlar. Derken bir tık spoiler olacak ama hiç sıkıntı yok. Ben göstermek istiyorum buradan. 4 tane destansı arkadaşlar, biz destansı gösterişi alamıyoruz tabii ki de. Ama şimdi alamadığımız için şöyle bir aklımda fikir var. Gelin normalde şimdi araba çok almak istiyordum. Araba dedim, bir dakika şimdi göstereceğim. Bu değil pardon. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Al kısmında burada arabalar var. Nerede? Ha, burada tamam. Burada arabalar. Şu arabalardan almak istiyordum bir tane. Çünkü çok hoşuma gidiyor şu arabalardan bir tanesi. Böyle barışçı <laughs> arabası falan biz buna diyorduk. Çok iyi arabalar. Ama bunu almak yerine destansı gösterisi benim için daha çok önemli. Bu yüzden destansı gösterisini ilerlemek istiyorum. Belki diyebilirsiniz abi belki destansı çıkar bir yerden falan filan ama pek öyle <laughs> bir anda şey olmaz yani, düşünmüyorum. Bu yüzden arkadaşlar şuradan gelin beraber sizlerle beraber şu saçı alalım. Bir de saç güzel zaten, baksana şurası. Yani kraliçe tacı falan filan var. Başka destansı alabileceğimiz var mıymış ona bakmak istiyorum. Bir tek bu saç mı varmış 250'ye? 200'e pardon. Al kısmında evet bir tek o saç gözüküyor. Hatta gelin beraber bir 10 UC'ye bakayım vurabiliyor muyuz? Yani 0 UC'ye hani Kaiju No 9 setini aldım, anlatabiliyor muyum? Destansı bir de. Ayrıca arkadaşlar iki tane de şey çıktı üstüne bir de. O ayrı bir dava zaten. Yani bir de üstüne iki tane şey çıktı. Adını siz söyleyin. Motor çıktı. Adı motor da göstereyim bu arada. Motor sana orada alındı yazıyor. Bir yana motor ekleyelim. Motoru çok güzel desem bu arada. Şuna baksana bu arada aşırı güzel duruyor. Bizim boğazımızda bu arada bu var. Boğazı da seviyorum. Bu nadir bir desen zaten. Hoşuma gidiyor bu yüzden. Yani umarım siz de böyle bir şeyle karşı karşıya kalırsınız arkadaşlar. Ben aşırı mutlu oldum. Umarım siz de benim gibi mutlu olabilirsiniz. Buradan hemen bir destansımızı alalım ve 4 destans sonra arkadaşlar bir tık spoiler olacak gene söylemek istiyorum ama 4 destans sonra arkadaşlar şeyimiz destansı gösterişimiz hayırlı olsun derken buradan tacımızı alalım. Karanlık büyücü tacı çok iyi abi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım video beğenmişsinizdir derken kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.